Perişan F M Arena sahte şarap operasyonu. Yaptığı şok baskınlarla sahtekarların korkulu rüyası haline gelen araştırmacı, kovalamacı, yakalamacı, bastırmacı ve sıkıştırmacı gazeteci Uğur Düzdar, yaptığı sahte rakı operasyonlarıyla Türkiye'yi ayağa kaldırır. Ve ardından yetkililer piyasadaki sahte rakıları yeni rakılarla değiştirmeye başlarlar. Değiştirilen yeni rakıların kapakları sarı renkli yapılır ve böylece sahtecilere karşı önlem alınır. Ancak hiç kimsenin düşünmediği bir şey vardır. O da rakının sahtesini yapanlar sanki sarı kapakların sahtesini yapamayacaklar mıdır?
Alo. Necmi ne yapıyorsun? Sağ ol sağ ol ha. E yattık bir on beş yirmi gün ha. Öyle üç beş bin tane sahte rakı yakaladılar, ne oldu ha? on beş gün sonra bıraktılar. He. Hele baba yeni öğrendim ben de. Ben şimdi çıkınca içeride. Duydun mu? Rakıların kapaklarını sarı yapmışlar. Ha, sahtesini yapmayalım diye. <laughs> Ulan rakının sahtesini yapan adam kapağın sahtesini yapmaz mı oğlum? Bunlarınki de hakkı ha. <laughs> Ulan şşt, dikkat edin lu. Şşt, kime diyorum? Ulan bak geçen beş koli rakıyı kırdınız, bu sefer de kırarsanız böyle kafanızı kırarım ha. Allah belanızı vermesin ama gitti ulan yine beş koli rakıda. Tüh. Alo. Neyse Necmi. Bizim salaklar rakıları kırdı. Ha, icaplarına bir bakayım. Tamam hadi gel lan buraya.
Kimse kıpırdamasın.
Ulan.
Arena.
Ana. Haydi. Ulan yine arena gelmiş ya. <laughs> Ya her şeyin sahtesini yaptık da hem bu urduzların sahtesini yapmak niye aklımıza gelmedi ya? Ulan yapsak da kurtulsak şu heriften ya. Buyur Uğur Bey, kimi aradınız yine?
Ne yapıyorsunuz burada?
Sahte rakı yapıyoruz.
Sahte rakı yapıyormuş. Sen onu külahıma anlat be.
Allah Allah. Ulan bu Uğur Düzdar'a ne oldu ya? Adama gerçeğini söylüyoruz inanmıyor. <laughs> Uğur Bey, Uğur Düzdar iyi misin kardeşim? Ulan bunlar sahte diyoruz, sahte.
Bırak aslanım sahte numaralarını falan. Evet dinleyiciler, son günlerde sahte rakı olayını kullanıp şöhret olmak isteyenler iyice arttı ve bu adam da şöhret olmak için sahte rakı yaptığını söylüyor. Ama bizi kandıramaz, güya bizi kullanıp şöhret olacak yer mi Anadolu çocuğu diyoruz.
Ya Uğur Bey, vallahi de billahi de sahte rakı yapıyoruz. Aha bu zıkkımı içip gebereyim ki bunlar sahte. Bak, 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 bak. Aha, bu yerde yatanlar da rakıyı test ederken zehirlenip nalları tikenler, ölen elemanlar ha.
Duyuyorsunuz, adam ısrarla bizi kandırmaya çalışıyor, yalan söylemeye devam ediyor. Bak kardeşim, bak kardeşim bizi oyalama, sahteymiş. Neresi sahte bunların ha? Neresi sahte?
Vallahi her tarafı sahte de bir türlü anlamak istemiyorsunuz Uğur Bey. Bak bunlar da kapakları sarıya boyamak için sarı boyalar.
A, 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 evet, evet dinleyiciler, bunlar sahte sarı kapaklı rakılar. Vay sahtekar, vay, vay alçak vay.
Hele şükür ya, herif normale döndü ya. İşte taraftarın ve yönetimin özlediği Uğur Düzdar. Bravo kardeşim.
Kardeşim, gel sen, gel. Kardeşim, daha sarı kapaklı rakılar yeni çıktı, ayıptır, biraz bekleseydiniz bari ya.
Hı? Olmaz. Sahteciliğin ruhuna aykırı Uğur Bey. Bir mal piyasaya çıkmadan sahtesi hemen çıkmalı. Çıkmamış candan ümit kesilmez ama çıkmamış sahte maldan ümit kesilir Uğurcuğum.
Kanunlardaki boşluklardan yararlanan sahteciler, nasıl olsa iki üç gün yatarız çıkarız dedikleri için artık baskınlarda panik yapmamakta, neredeyse basıldıkları için sevinecek duruma gelmişlerdir. Sahte rakıcıları adalete teslim eden Uğur Düzdar, piyasaya sahte şarap sürüldüğünü öğrenince bu sefer de sahte şarapçıların peşine düşer. Yer İstanbul'da bir şarap imalathanesi.
Of anam of. Vallahi birinci sınıf şaraptan daha iyi oldu ha.
Kimse kıpırdamasın arena.
E gene mi geldi? <laughs> Hay arenasına ya. Allah Allah. Buyur Uğur Bey, şarap mı lazım?
Ne yapıyorsunuz burada?
Şarap yapıyoruz.
Ne biçim şarap yapmak bu be? Ne biçim şarap yapmak? Şu pisliğe bak. Utanmadan bir de ayaklarınızla çiğniyorsunuz bunları ya.
Rica ederim, şaraplarımız çok temizdir. Gördüğünüz gibi şaraplarımızı el değmeden hazırlıyoruz entegre bir şekilde.
La, la sen az önce yakalanıp adalete teslim ettiğimiz sahte rakı yapan adam değil misin ha?
Evet benim.
Evet, duyuyorsunuz dinleyiciler. Daha önce sahte rakı yapmaktan tutuklanan bu adamı biz içeri attırdık. Bu adam yine dışarı çıkmış. Olacak iş değil. Yani adalet sistemimizin maalesef yanlışlıklarını görüyorsunuz. Adam zırt diye çıktı ve bu sefer de çıkar çıkmaz sahte şarap yaptı. Olacak iş değil.
Ne içeri girip çıkmaz ya Ömer Pekin? Oynayacak adam yok diye ikide bir beni çağırıyorsun, oynatıyorsun, ondan sonra da... <clears throat> Suçu adalete atıyorsun ya.
Evet dinleyiciler, duydunuz, adam şimdi de bana iftira atıyor yetmiş beş milyonun önünde. Basına iftira atan dilleri eşek arısı soksun diyoruz. Ve adamı soru bombardımanına tutuyoruz. Bu sahte şaraplar yüzünden milleti zehirlemeye utanmıyor musun ha? Utanmaz herif.
Bırak kardeşim ya. Bunun sahtesi de aynı, kendisi de aynı. Sanki gerçeği adam öldürmüyor ha. Delirtme la beni.
Orası karışma, orası karışma, sana ne? Hemen uzmanımıza soruyoruz değerli dinleyenler. Sayın uzmanımız, sahte şarap olayına ne diyorsunuz? Vatandaşımız sahte şarapla gerçek şarabı nasıl ayırt edecek? Nasıl?
Şimdi Ömer Bey, işte önümüzde iki farklı şarap. Şimdi bunlardan bir tanesi e, sahte, diğer bir tanesi de e, gerçekten de şarap.
Evet.
Şimdi yayında canlı olarak şarap analizi yapacağız.
Evet dinleyiciler, şu anda Türk radyolarında ilk defa canlı yayında sahte şarap analizi yapılıyor.
Şarap analizi.
Ee, lütfen dikkat kesilelim. Evet.
Ömer Bey, önce e, bu e, şarabı içiyorum.
Evet.
Bakınız, içiyorum.
İçin efendim. Gerçi caiz değil ama efendim biz uygulama olarak gösteriyoruz değil mi efendim?
E, ne yapacağız? İçeceğiz da.
Evet.
E, şimdi e, bakınız, e, içiyorum bakınız.
Evet dinleyiciler, şu anda uzmanımız e, hangisi gerçek sahte olup olmadığını öğrenmek için şarabı içiyor. Evet.
E, böyle biraz bir yudum alıp e, gargara yapıyorsunuz.
Evet.
Gargara bakınız.
Evet, üstüne üstlük bir de gargara yaptı. Daha e, iyi öğrenebilmek için değerli dinleyiciler tıt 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 arena. Peki sayın uzmanımız, e, içtiniz, hangisi sahte hangisi gerçek?
Saniye şimdi Uğur Bey bir daha bakalım. Önce bir şey yapamadım. Şimdi şunu bir, bir daha bir içelim be.
Tamam. Evet dinleyiciler, uzmanımız bir daha deniyor. Ee, bakalım anlayabilecek mi?
Şimdi valla tam olarak nedense yine anlayamadım. Sanki böyle bir bu sahte gibi mi ama
Allah Allah. E, uzmanımız hala anlayamadı sanıyorum, yetersiz kaldı. E, tekrar bakalım sayın uzmanımız.
bir bakalım be. İyiydi be.
Meğer bizim uzman şarapçıymış da haberimiz yok dinleyiciler.
İki saat sonra.
Evet dinleyiciler, uzmanımız iki saattir şarabın hangisinin gerçek sahte olduğunu anlamaya çalışıyor. Fakat hala e, bulamadık. E, şu anda son bir kere daha deniyoruz. Evet sayın uzman.
Öyle anlayamadık diye Uğur Bey şey, şey, uzmanlığımıza dil uzatma sadece.
Ya kardeşim on şişe şarap bitirdin, hala da hangisi sahte onu anlayamadı ya.
Yavaş yavaş yavaş, bu işler öyle şeye gelmez garantiye vatandaşı. Bir şuna da bakalım bir dakika. O ben buna bakayım. Garson!
Garson bir iki şişe daha kap gel lan, bunlar anlaşılmıyor. Garson.
Evet dinleyiciler, maalesef uzmanımız sahte şarabı incelerken e, sarhoş oldu.
Uğurcuğum. Uğurcuğum.
Yani e, yani boş verin siz hangisi sahte gerçek.
Uğur. Alo.
Yani içkiyi bırakın kardeşim, yani sizle mi uğraşacağız ya?
Uğurcuğum bizim paralar ne oldu lan kaç oyundur? Uğur.
Ha işte adam saçmalıyor burada. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Delirtmeyin lan beni Uğur.